Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. A'dan Z'ye öğretici serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Alfa aldım, artık A harfinin sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Sonunda çok mutluyum çünkü çok sıkıldım A'dan. Alfa'ymış, ondan sonra Alus'muş. Bunlar bıktırdı, yıldırdı beni. Bir Atlas falan kaldı. Bakalım bir an önce bitirebilirim umarım. Artık B'ye geçeriz, yeni yeni karakterler oynarız. Şimdi şunu bir alalım. Pikler bu şekilde oldu. Karşısı tehlikeli oldu. Oynayabilirlerse, çarlara hakimlerse gayet güçlüler bu arada. Şunu bir alalım. Bizim support Nata yaptı. Support çok laf yaptı la, ya alfa aldım diye. Yok işte erkek bunlara karşı gidip doğru düzgün suikastçı alamıyor musun falan filan. Dedim ki video çekiyorum. Tercihten dolayı almadım. Video çekmem gerektiği için aldım da. Kanka niye gelmiyorsunuz? Gelsenize şuraya. Görüşü aldı. Ya of. Bazen harbiden deli ediyorlar ya. Oynayacakları yerde oynamıyorlar. Oynamayacakları yerde oynuyorlar. Çıldırtıyorlar adamı, yemin ederim. Şöyle şunları bir birleştirelim. Yine her zamanki gibi anlatmaya 4. 5. dakikalarda başlayacağım arkadaşlar. Ormanda aldım. Bilerek ormanda aldım. Çünkü soloda olmuyor abi ya. Soloda hiçbir doğru düzgün karakteri anlatamıyorsun, yaşayamıyorsun. Öne de geçemiyorsun doğru düzgün. Yani nadir, zor. Ayakkabı büyü savunması güzel. İyi, Allah'tan otomatikte mantıklı bir item varmış. Şunu da alalım, bir an önce 4 olayım. Popola gank atmak istiyorum. Şuna çarpı bas ya. Şunu da aldık mı olduk, tamam. Kestiler mi Popol'u? Keser herhalde Nata. Yok, kesemez. Lan oğlum stun yemişim şeye bakayım derken. Yakalayamam kimseyi. Şuradan gelir mi biri? Oyna Nata. Atla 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 atla. Kestik mis gibi. Tahmin ettiğim gibi bu ikisi burada, ben de yanlarına gideyim diye düşünüp illa birisi gelir dedim ki geldi de. Şimdi mis gibi bir tane killimizi aldık abi. Alfa da zor bu arada. Alfa da metada değil arkadaşlar. Yani karakteri oynaması şu an kolay değil. Geri düşüyorsun, o yüzden zor. Yoksa karakterin yeteneklerini kullanmak veya şey yapmak zor değil. Nerf'lü olduğu için zor. Buff'lı olmadığı için zor. Yanlış anlamayın söylediğim bu arada. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Bir de Discord sunucusu açtık. Kanalın hakkında kısmında mevcut. Katılmak isterseniz Discord sunucumuza beklerim. Şurada bir fight. Dur. Dur dur dur, tehlikeli. Tamam, zorlamanın hiçbir anlamı yok. Ben lafa daldım ya. O yüzden şey yapamadım. Çarp falan da doğru düzgün kullanmadım herhalde. Ama aldık Allah'tan.
Kesebilir mi? Az daha kesiyordu ha. Dur. Bir dakika, şunun arkasına. Pakito yakalayacak beni ya. Yakalayama ne olur, yakalayama. Ne olur ne olur, koş dümdüz koş dümdüz. Tamam, Nata geldi. Şuradan şunu bir vursak. Nata bana görüş lazım. Pusuyorlar mı hala? Yok. Tamam, dönmüş. Şunu alalım canları. Şuradan Akdeniz'i alacağım. Fight'a devam edeceğim. Şimdi yavaştan karakter hakkında konuşmaya başlayayım. Karaktere ne yetenek girebilirsiniz? Ormanda oynuyorsanız mecburen çarp. Ondan sonra eğer XP'de oynuyorsanız seçenekler o zaman başlıyor gençler. Şunu bir kes. Sen de buradasın bıza. Sana da bir çarpı at. Buna da bir... Hadi bakayım, güzel. 2'de 2 aldık. Tamam, iyi iyi. İyi başladık maça. Farmımız ne? 2400 öndeyiz. Karşı takımdan öndeyiz. Şurada kırmızı var. Onu alacağım. Kaçmaz. Solo'da oynuyorsanız o zaman tercihler başlıyor. Şöyle şeyler çıkabilirsiniz. Taşlaştır, infaz, fiske, saflaştır, başka. Kalkana gerek yok. Varışa gerek yok. Bu dördü. Bu dördü mantıklı abi. Ondan sonra amblemlerden zaten amblemi koymuşumdur. Kullandığım amblemi. Ormanda oynadığım için suikastçı tercih etmeyi düşündüm ama dedim ki gerek yok abi. Yani sırf hareket hızı var diye, hyper var diye şey yapmayayım. Tanklıktan vazgeçmeyeyim. Savaşçı girdim. Savaşçı da girebilirsiniz. Bu can çalma girdiğim var ya. Onu da girebilirsiniz. Şey de girebilirsiniz arkadaşlar. Keseriz bunu. Oyna kanka. Aldı içeri. Keser %90. Aynen öyle. Eline sağlık. Gel. Kuleye oynayalım. Kaplumbağa var. Buna... Allah'ın cezası seni. Ultim döndü. Bunu keserim. Ultimiz çok hızlı dönüyor ya. Şuna gireceğim. Çarpım yok ama yine de yapacağım bunu. Bu tarafa mı çeksem? Clint'e bu arada işkence ediyorlar herhalde ya. Sövmüş olabilir niye gelmiyorsun diye de. Yapacak bir şey yok, ne yapayım. Hepsine gidemiyorum. Bir şey anlatıyoruz burada. Şunu aldık mı? Aldık, kusu aşağıda. Geliyorum, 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 geliyorum. Keseriz onları. Oğlum ikisi de kaçmış ya. Yakalayamadım arkadaşlar. Şurada Akdeniz var mı? Yok. Akdeniz 11 saniye. Şu bufflarımı bir alayım. Ondan sonra rünler dediğim gibi savaşçı girebilirsiniz. Solo'da oynuyorsanız savaşçı kullanın net yani. Suikastçı gibi bir aksiyona girmeyin. Ama ormanda oynuyorsanız suikastçı da tercih edebilirsiniz. Bir tık kırılgan olursunuz. Hasarınız böyle aşırı aman aman yükselmez. Ama kırılgan olursunuz arkadaşlar. Oğlum kaçtın mı cidden ya? Neyse şu var. Yakalamak istiyorum. Yetenek atar mı? Oğlum hepsi kaçtı ya. Hantal işte böyle oluyor. Savaşçı girince de böyle hareket hızınız düşük oluyor ama hayatta kalıyorsunuz abi. Tanklık veriyor yani. Şunu bir al. Tamam.
Amblemlerden de bahsettik bu şekilde. Ondan sonra karakterden bahsetmeye geçmeden önce anlatacağım bir şey kaldı mı? Yok ya. Kalmadı herhalde. Heh, counter'lar. Counter'ları da bu arada burada ekrana koymuşumdur arkadaşlar. Buradan görmüşsünüzdür. Zınk. Hadi bakayım, kendine dikkat et. Çarpı atamadım. İyi ki de atamamışım. Kaçıyordu herif. Şunu kestik. Oğlum kaçma lan. Ya abicim bak. Yine onu içeri aldı. Şunu tuttum, şunu tuttum. Hadi. Zınk kafasına vurduk. Güzel. Ölmüyorum şu an. Hasar yemiyorum. Çok iyiyim. Paket ölmemiş lan herhalde. Yin kimi aldı, kimi kesemedi. Ne oldu anlamadım orada. Şurada biri var mı deneyeceğim diyecektim. Çıkmış herif. Tamam kaç. Counter'ları da ekrana koydum. Onu da gördünüz. Yavaştan başlayayım artık arkadaşlar. Şimdi detaylıca anlatmayacağım. Genel olarak karakterin verdiğim karar üzerine karakterin böyle yeteneklerinden ufak ufak bahsedip üstünde detaylı anlatmayacağım. Geçeceğim. Şuradan öncelikle böyle bir özet şeklinde anlatımını bir görelim. Alfa'nın <clears throat> pasifi arkadaşlar. Dur. Dur, dur, dur. Oğlum çok fight kaybetmeye başladık ya. Ahanda yakaladım bu sefer Genco. Lan bir tane kill kalsın. Şu kırmızıyı buraya çek. 4 tane asistim oldu. Hasarı nasıl acaba? Vexan'a da çekeceğim bu arada. Vexana'yı da istiyorum. Sonra? He? Tam olarak amacın ne yani? Keseceğine inandın mı cidden? Bu da ölür bu arada. Hadi görüşürüz kanka. Allah'a emanet olun. Can çalmam var oğlum şu an. O kadar kolay ölmem. Gusta satmış. Ama bizim şey de öldü. Ay kör ettim, kör ettim. Benim eşekliğim tamamen. Çok özür dilerim. Can alabilir miyim? Öldüm. Hak ettim abi bunu. O ultiyi kaçırarak hak ettim bu ölümü. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Doğduk. Bu arada arkadaşlar ölüyken aklıma geldi. Bu build'den bahsetmedim. Az daha unutuyordum. Şimdi build olarak bu gayet güzel. Saldırı itemleri gayet güzel. Şu iç build çok hoş bir build. Avcı darbesi yerine bir tek zırh delme tercih edebilirsiniz. İkinci balta yerine başka ne tercih edebilirsiniz ikinci balta yerine? Düşünüyorum. Bak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Avcı darbesi yerine 7 deniz olur. İkinci balta yerine umutsuzluk olur. Bu şekilde böyle build'i kombinasyonlayabilirsiniz. Zırh olarak da vahşi güç yerine ölümsüzlük abi, net. Bir Athena bir ölümsüzlük. Ne olursa olsun bunu yapın ya. Hem büyü savunması alıyorsun, hem fiziksel savunma alıyorsun, hem de yeniden dirilme kazanıyorsun yani. Bundan güzel iki tane build yok bence. Bu ikisini tercih edin ne olursa olsun. Gus'u yakaladık. Çarpımı atsam mı lan? Kestiler. Şuna atacağım. Buna vur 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 vur. Güzel öldü o da. Bunu da keseriz.
Oğlum ulti. Hayır hayır. O kime öldü? Bana öldü. Alfa'ya beta'ya öldü. Gene öldüm salak salak saçma sapan ya. Kimden hasar yemişim? 4600 Paquito neyle vurmuş lan bana? Allah'ım ya. 1-6 oynuyor herif bir de. Neyse sağlık olsun. Clint'e bir kere gitmedim lan. Alt lane'e harbiden bir kere gitmedim arkadaşlar. Bu arada başa baş gidiyor. Arada 2K fark var. O hiçbir şey değil yani. Hiçbir anlamı ifade etmiyor. 19'a 16 killer aynı. Doğduk. Buff yok. Parsa çok vuruyor ya. Kestim Vexen'e yok. Alev atışı atmıştı o sonda. Geliyorum. Zorlar mı acaba? Kuş olup gelir mi şuraya? Yok, denemiyor. Lord'a anasını çok güzel oynadı bu arada. Oğlum öleceğim lan. Çok vuruyorlar lan iki tane büyücü. Benim bir an önce avcı darbesini bitirip şey yapmam lazım. Athena. Aşırı vuruyorlar. Gus da var. Dur geliyorum. Gus beni deneyecek. Şuradan da can alacağım yani. Şu an değil. Avcı darbesi bitti mi? Bitti. Hemen Athena'yı versene bana. Son item ölümsüzlük yapacağım. Yavaştan artık geçeyim karakteri. Dakika 10 oldu arkadaşlar. Yani ben zaten böyle karakteri anlatmak için değil videoyu. Daha çok karakteri öğretebilecek şeye sahip değilim ben. O kadar bilgiye sahip değilim arkadaşlar. Sadece nacizane elimden geldiğince anlatıyorum. O da muhabbet, sohbet olsun, konu olsun yani. Bir içerik olsun. Şimdi bizim pasifimiz şu yanımızda geçen uçan zımbırtı var ya, beta. Onun ismi. Bizim pasifimiz o arkadaşlar. Pasifimiz ne yapıyor? Biz yetenek tutturduğumuzda gidip adamlara vuruyor. Allah, Allah belanı vermesin senin. Oha! Oha! 3400 neyle vurdu oğlum bu? Lan gir. Keşke saldırmasaydım ya. Doğduk yeniden. Lord'un orada fight var. Lord'u aldılar arkadaşlar. Maç uzuyor. Gençler. Maç uzuyor. Her A'dan Z'ye böyle oluyor. Allah kahretmesin ya. Lanet olsun, her gıcık karakter oldu mu elimde böyle şeyler yaşıyorum ya. Çar güçlü de gıcık yani, sıkıcı. Neyse anlatayım artık, yapacak bir şey yok. Birinci yeteneğimiz beta gidiyor. Yetenek kullandığımızda iki kere yetenek kullanırsak adamın üstünde beta düşmana gidiyor, böyle hasar veriyor abi. Verdiği hasar da gerçek hasar oluyor herhalde. Hem de yavaşlatıyor rakibi. Bu. Pasifimiz bu. Pasif nasıl tetikleniyor? Bir adamın üstünde iki tane yetenek kullanırsak. İşaret bırakıyoruz bir kullandığımızda. Bir tane daha kullanırsak gidiyor beta. Alan hasarı atıyor bu arada. Şimdi birinci yetenek. Birinci yeteneğimiz şöyle bir yarık açıyor. O yarığın üstünden beta yine gidiyor. Hasar atıyor, tık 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 öyle vuruyor. Yakalayabildim mi? Yakalayamadım. İyi ki de yakalamıyormuşum. Boş ver. Ölmüştüm. Şu yediğim hasara bak. Çok vuruyorlar lan. İnsan gibi vurmuyorlar bu arada. O da öldü bak. Şuradan.
Ay, yakalasaydım ölme ihtimali vardı. Parsa. Çok güzel be. Zınk diye oturttuk ha. W'yu güzel kullandık. Şu maviyi almak istiyorum. Manam bitiyor. Lan oğlum sal. Salak salak hareketler yapmayın. Tamam. Birinci yetenek böyle yarık atıyor. Beta gidiyor vuruyor. O alandakilere vuruyor bu arada. Bir kişiye değil, orada kim varsa o kadar kişiye vuruyor. Pasifi tetiklemek için işe yarıyor birinci yetenek bir de. Ondan sonra ikinci yetenek şöyle bir alan. Bak böyle bir alan arkadaşlar. Böyle zınk hasar atıyor. Ondan sonra beta geçiyor. Beta da hasar atıyor. Ana lan oğlum orada kaldı sandım ben. Geçtin. Kesti. Çok iyi. Mid de açıldı. Mid'i daha yeni açtık ama olsun. Şimdi son item bir dakika. Şu ölümsüzlüğü ver bana. Geldim ona. Geldim oğlum. Koçum aslanım dayan. Tuttum onu. Vur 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 vur. Kaçamaz. Kaçamaz mis gibi. Tamam. ADC'yi düşürdük. Lord'a 50 saniye var. Bu arada Paquito'dan korkuyorum arkadaşlar. Paquito çok vuruyor. İnsan gibi vurmuyor. Nata güzel. Geliyorum. Geliyorum oğlum. Dayanın. Oğlum kule gidecek lan. Gelmiyor mu hiçbir yere? Tamam. İkinci yetenek. Anlattığım gibi arkadaşlar. Atıyorsun. Önüne vuruyor. Herkes biliyordur zaten bunu. Önüne böyle zınk elindeki mızrağı vuruyor. Bir de beta geçiyor vuruyor. Bu da pasifi tetiklemek için işe yarıyor. Ultimiz şöyle bir alan var. Yani istediğim şöyle bir yuvarlak alanın içinde istediğimiz yönde istediğimiz alana, mesafeye önümüzde kim varsa şu belirlenen yuvarlak noktaya topluyor hepsini. Havaya kaldırıyor topladıktan sonra da bu arada. Ondan sonra stun atıyor. O da işe yarıyor pasif tetiklemeye. Bir dakika. Abo kaç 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 kaç. Hiç yeri değilmiş. Oy, Selena'nın stun'ını gördün mü? Nasıl böyle yavaş yavaş geliyordu. Dur şunu bir alayım. Clint tek atman lazım. Oğluşum. Paşam tek atman lazım. Şuradan şunu da alacağım. Ölümsüzlüğü tamamlamak istiyorum arkadaşlar. 7-3-9'um. 9 tane asist gene nereden aldık ya? Ay dur dur dur. Clint öldü. Allah'ın cezası. Kankam geldim buradayım. Ölmezse tutacağım. Hadi oğlum. Lan oğlum çok hasar atıyor ya şu Paquito. Ultim dönüyor gençler. Çok iyi ulti. Eline koluna sağlık. Adamsın be. Gel şimdi şuna. Gel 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 gel. Kim var bizden başka oğlum? Bir tane Allah'ın kulu yok lan. Sadece bu var, bir de ben varım. Biraz sessiz kaldım. Fight'a odaklandım. Ulan bir yakalarsam seni. Ay çaldırdım ya. Lan oğlum Lord'un canının o kadar az olduğunu fark etmedim. Tamamen benim eşekliğim ya. Bu arada küfür ediyor olabilir. <laughs> Ya çok özür dilerim. Lanet olsun. Salak kafam. Şunu al. Üstten açıldı mı? Açıldı, iyi bari. Şuraya pussam.
Lord geliyor. Parsa Parsa Parsa'yı yakalamam lazım. Nerede o? Popol da orada. Aha Parsa burada. Vexen ölme. Keser miyim? Oğlum fiske attı lan. Canı çok az ya. Gus geldi. Clint yapma Clint. Kanka nereye atıyorsun yeteneği? İyi misin ya? Şunu tutmam. Arkada şey girdi arkadaşlar. Tamam, kesti Popol'u. Yakalarım. Vurun. Vurun. Vur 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 vur. Kestik onu. Çok güzel, tamam. Paquito çok özgüvenli koşuyor da. Ölme lan. Ölme lan. Nerede bu? Dur. Birinden birini yakalayacağım. Kesemezler. Athena'm var. Can çalmam var. Oha. Oha. Gus çok vuruyor. Hadi lan. Ölmedim. Tamam tamam tamam. Paquito şeyi yakaladı. Şuradan can. Oğlum ölmüyor lan. Aha şimdi öldün kanka. Çarpı bıraktım. Güzel. İyi kaç öldüm. Oğlum Athena'm var lan benim. Sen bana niye bu kadar çok vuruyorsun? İyi fight attım bu arada. İyi hayatta kaldım. 10'a 4'üm. Kötü bir skorum yok bu arada arkadaşlar. 4 kere ölmem de gayet normal. Takımın ölüm sayısına bak. Dakika kaç? 17. 17 dakika yine. A'dan Z'ye serisi niye bu kadar uzun oluyor acaba ya? Vallahi çözemedim. Doğduk yeniden. Devam. Şimdi buff var mı? Buff yok. Bütün buff'ları sömürmüş. İki tane sığır. Abi şu killlerle bilmiyorum. Bir de buff maf alıyorlar ya. Sal da alayım oynayayım işte. Dur. Parsayı yakalarım. Donmuşu var mı acaba? Tuttum. Kimse yok. Kimse yok. Kaç. Arkada fight var. Oğlum ölmeyin bak. Parlak. Bu arada ölümsüzlüğü sattım. Parlak zırh aldım arkadaşlar. Oha! Oha! Lan oğlum iki tane büyü savunma itemim var ya. Aa yine içeride arenada gördük. Yazık günah, şu hasara bak. Naile aha oyun bitti. Aha oyun bitti. Şey oyunu bitirdi. Kim bitirdi? Nata mı bitirdi oyunu? Aynen Natalie oyunu bitirmiş. Oh be. Şükürler olsun ya. Yoksa bitmezdi bu maç arkadaşlar. Gideyim bir hasarlara bakayım. Zafer serisi. Zımpır zımpır. MVP almışım bu arada. Clint 4-9 Clint oynamış anasını satayım. Rezil herif. %22. Gayet güzel. En çok ben vurmuşum. Yani bir alfayla ben daha bir şey yapamam. Elimden gelen bu. Kusura bakmayın. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince anlattım. Yani çok detaya girmeye gerek yok. Karakterin yetenekleri bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim yeniden. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.